Herkese selamlar. Şöyle güzel bir soruyla karşınızdayım. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorum sorulmuş. Hemen bakalım. Belirtme hal eki kullanılmıştır demiş. Bir taze bahar alemi seyretti. Felekte mevsim sonbahar, vakit akşamda bebekte. Belirtme hal eki dedi. Hemen bakalım, seyretti benim fiilim, neyi seyretti dersem burada alemi seyretti benim belirtili nesnem. Belirtili nesne varsa şuradaki ekimin ben o zaman ne olduğunu biliyorum. Belirtme hal eki olduğunu biliyorum. Baktığımda bulunma hal eki kullanılmıştır. Bulunma hal eki neydi? D, da, T, ta şeklindeydi. Baktığımda felekte ifadem benim bulunma hal ekim olarak karşıma gelecektir. İsim eki eylem alarak yüklem olmuştur. Baktığımda akşam ifadesi benim ismim. İsim. Akşamdı ifadesi de nedir? Ee, ek fiilin hikayesi olarak karşıma gelir. Ek fiiller neydi arkadaşlarım? İsimleri yüklem haline getirebilirdi. Ve zaten burada akşamdı ifadesi yüklemdir ve isimden oluştuğu için ek eylem de almış üzerine. O zaman ne diyeceğim? İsim ek eylem alarak yüklem olmuştur. Baktığımda özel isim kullanılmıştır ifadesine de ne diyebiliriz? Bebek'te bir semt ismi, İstanbul'da bir semt ismi olarak kullanılmıştır. Özel isim vardır. D seçeneğine baktığımda bir isim birden çok sıfat tarafından nitelendirilmiştir. Şimdi burada ben ifademe baktığımda bahar isim, taze bahar benim niteleme sıfatım, nitelenmiş bir e, sıfat tarafından bir isim, sıkıntı yok. E, fakat şuradaki bir ifadesi de aslında ne yapılmış? İsim tarafından belirtilmiş. Yani her iki ifade de şöyle belirtme sıfatı olduğunu göstermek için B S yapayım. Yani şuradaki bir taze bahar ifadesindeki bir de benim belgisiz sıfatım aslında. Ama bir isim birden çok sıfat tarafından nitelendirilmemiş. Bir isim bir defa bir sıfat tarafından değerli arkadaşlarım belirtilmiş ve nitelenmiş. Yani iki tane aslında niteleme sıfatı yok. Ama D seçeneğinde bana diyor ki iki tane niteleme sıfatı olan ifade vardır. Bir isme bağlanan. Fakat böyle bir ifade yok. Sadece bir tane belirtme sıfatı, bir tane de niteleme sıfatı var. Bir isme bağlanan. Bundan dolayı cevabım D seçeneğidir.